Evet arkadaşlar, bir iki bin on yediyi de geride bıraktık. Şu an yeni uyandım, bir konuşma yapmam gerekiyordu. Kısa bir montaj hazırlayacağım gençler. Evet arkadaşlar, kanala başlayalı neredeyse bir yıl oldu. Bir yılda bir geride bıraktık ve şu ana kadar arkadaşlar kanala ilk başladığımdan itibaren beni takip eden herkese çok teşekkür ediyorum gençler. Bu zamana kadar beni takip eden, beni destekleyen, arkamda duran herkese, yani az bir kitlemiz olsa da buna çok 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 teşekkür ediyorum gençler. Burada on veya beş kişi olsak da istiyorsanız iki kişi olalım, ben bu videoyu yine atarım gençler. Çünkü yani o kişi kişidir. Yani devamı gelir zaten. O yüzden böyle devam edeceğiz gençler. Umarım iki bin on sekizde on bin, yirmi bin, elli bin, yüz bin iyi yerlere geleceğiz. Bugün özel arkadaşlar, yani yılbaşına özel kısa bir montaj hazırladım. Birazdan bunu izleyeceğiz. Böyle teşekkür amaçlı değil de yılbaşı böyle yılbaşı özel bir şey yapmam gerekiyordu. Kısa bir montaj hazırladım. Dediğim gibi bu zamana kadar beni destekleyen, arkamda duran herkese çok teşekkür ediyorum gençler. Dediğim gibi iki bin on sekizde umarım daha iyi yerlere geleceğiz. Umarım elli bin, yüz bin abonelere ulaşacağız gençler. Hepinizin yeni yılını kutlarım gençler. Tam tamına bir on on bir saat var. Bu videoyu ben muhtemelen altı buçuk gibi atacağım. Yani şu anda izliyorsanız hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi istiyorsanız kısa montajımıza geçelim. Ben ikinci sınavlarda biraz derslerimi bozdum. Öğretmenlerim de işte biraz dedi, babanla görüşeceğim, senin derslerin kötü olmaya başladı. Sınıfta kalma ihtimalim var. Ne yapacağım ben?
Evet. Değil. Gir. Evet. Şuradan biz çıkalım bir. Burada bir tane kapı olması lazım. Biz şu an güvenlikten e, kartı aldık. Oğlum. Satayım.
Arkadaşlar başlıktan da okuduğunuz gibi bugün Enes Batur'un sitesine çıktım gençler. Nasıl çıktım dersiniz, şöyle bir fotoğrafını göstermek istiyorum size. Gearbest'in çekiliş için yollamış olduğu üç üründen bir tanesi Xiaomi akıllı saati. Bugün sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Primane kaçışın yok şimdi, bu sefer beni iyi dinle. Prim falan işlemez lan, oldun yedi yüz bin abone. Clickbait falan boş ver, siktir et lan YouTube'u. Şimdi son arkadaşlarına bir şans dile. Serhat, Üngür, aldım Mehmet'ten destek. Prim falan boş ver oğlum, emeğinle yerleş. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'a yeni başlayanlar için veya şu anda YouTube'a video atıp bütçesi olmayanlar için, yani ekipman bütçesi olmayanlar için ekipman toplayacağız gençler. Okula gitmek istemiyorum.
Neden gitmek istemiyorsun?
YouTube, YouTube artık YouTube'a abandım ben.
Nasıl olacak o iş?
Bilmem, bilmiyorum artık baba.
Peki bir de sigaraya başladım diyorsun.
Aynen, sigaraya başladım ben.
Nasıl sigara başladı? Kimin sayesinde sigara başladı?
Bir arkadaşlarım çok önerdi bana işte, ben de çok şey yaptım. Şu an kayıt almıyorum, şu an videoyu falan durdurduk.
Ee, sigara, sigaraya neden başladı?
Şunu da çıkartabilirsin yani. Sigaraya neden başlamış olabilirim? Ya arkadaşlarım önerdi bana. Dedi bir kereden bir şey olmaz, ben de başladım.
Peki benim fikrimi aldın mı sigara başlarken?